Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir aydır video atamadım. Çoğu kanalımdaki videonun altına işte abi 1.6 at, kardeşim niye 1.6 atmıyorsun diye yorumlar geldi. Biraz ara vermek iyidir arkadaşlar. Şimdi tekrar başladım. Yaklaşık bir ayı geçti galiba. 1.6 oynamadım. Şimdi bakalım nasıl oynayacağım. Baş IP'lerden birine gireceğim arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya giriş yapalım. Haydi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Server bayağı bir kalabalık. İkinci IP'deyim. En baş IP'lerden ikinci, birinci IP yok. Bakalım neler olacak. Şimdi Mer hemen açılıyor. Şöyle bir hemen analiz yapmak istiyorum. Mer açık, orta, yakın. Vuruş yok. Güzel. Şöyle uzun açıldı. Tam bomba kuracak. Orta bir. City. Şöyle bir yardım edelim bir. Nerede o? Gayet güzel arkadaşlar. Güzel bir el oldu. Res geldi. Bu arada serverların hepsine baktım. Hani yeni böyle GL vermiş server var mı diye, yoktu. Bu arada bir aydır biliyorsunuz oyuna girmedim. Adam TS çağırıyor. Abi yeni girdim. Bak round 1 4-5 kişi bunu. Kardeşim bismillah. 5 dakika olmadı gireli. Abi böyle bir şey de olamaz ya. Bir aydır girmiyorum arkadaşlar ya oyuna. Yani bir de burası ikinci IP. Öyle bir şey var. Şimdi gitmesem banlayacak. Gitsem video çekiyorum. Videoya başladım.
Ne yapıyorsun lan elinde bombayla? Ha? <laughs> Almış eline bombayı. Vallahi arkadaşlar banlarsa da banlar. Yani gördüğünüz gibi saçmalığın saçmalığı. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim. Böyle bir şey görmedim ben. Ayıptır, ayıptır. 5 dakika olmadı ya arkadaşlar. Videonun süresine bakın. 5 dakika olmadı. Adam banlıyor arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey yok ya. İkinci IP ya. Şimdi tekrar başka bir server'a giriş yapacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Normal başlayacağız. Arkadaşlar farklı bir server'a giriş yaptım. Long hemen açılıyor gibi. Değil de Galil değil de keleş olsa iyiydi ya. Abi okunmuş Galil çektim. Sağ kapı bir. Bu arkadaş kaçtı. Short gelebilir. Bir tane orta var. Evet, son bir kişi. Kim bu tarihli? Hadi bakayım. Nerede Ponçik? Galiba bir. Vur onu da Ponçik. Çok iyi. Bilmiyorum, Galil'le tek atabilir miyim? Yani tek gitmedi ama idare eder. Tamam, artık gerçek bir silaha geçiş yapalım arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ben internetimi değiştirdiğim için pingim bayağı bir çıktı. Bunu da düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Başka bir internet daha deneyeceğim. Dolayısıyla 45-50 pingle oynuyorum. Bu da bayağı bir açıkçası fark ediyor. Bu arada long açıldı. Bomba B oynuyor. Bir kişi orta. Orta açılır mı bilmiyorum. Bomba kuruldu. City 12 el almış ama öteki de tünel, o da öldü.
Arkadaşlar bu arada video başında da bahsettiğim gibi sizlerden ricam lütfen like atın, yorum yapın ki kaç kişi 1.6'yı oynamamı istiyor, aktif olarak kaç kişi beni takip ediyor, bunu göreyim arkadaşlar. Ona göre de 1.6'ya devam edeyim. Şimdi Long AWP yakın galiba, soldan mı atıyor o ara? Şu yukarıdan bir anda atlamamız lazım. Tamam. Şöyle, sen galiba yürek yedin. Şöyle bir Hacı Bekir lokumu. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oraya oturmuşsun, dergi açmış falan böyle. Hop. Pilav yer. Benim aldığım nick. Son adam City, ona da şöyle bir uçuş yapıyorum hemen. B kapıymış lan. Hadi vurursun Türk. Güveniyorum sana. Bir boş gibi sanki. Evet, longmuş son adam. Arkadaşlar 1.6'ya ara verme sebeplerinden birisi de TV muhabbeti. Sürekli hile muhabbetleri. 3 kişi 4 kişi vuruyorsun, tamam TV alsın, canı sağ olsun ama yeni giriyorsun, 2 dakika olmamış bir izle. Bir izleme şeyi bile vermiyor adam sana. Hani izlemiyor bile seni. Direkt hemen banlıyor, hemen çağırıyor. Ben gelmem de demedim mesela. 5 dakika oldu gireli dedim. 5 dakika da olmadı arkadaşlar. Bir round. Bir round süresi yani. Bak burada kaç round oldu. Hani ne ban atan var ne TV çağıran var. Ya bir de ikinci IP'ye girdim. Hani sıkıntı yaşamayalım TV konusunda diye. Hani iyi oynayanlar vardır diye. İkinci IP abi, bu baş IP. Orta bir. Şöyle. Kaçtın mı?
It's time to choose.
<clears throat> Son adam B. Evet, res geldi. Güzel oldu. Gayet iyi oldu. Çünkü yarıdan başladık biliyorsunuz. Çok iyi. Pistolle başlamak istiyordum arkadaşlar bu oyuna. Şöyle aleykümselam diyelim. Ortadan biri satıyor çatır çutur. Bizim arkadaşlar çok geri kaldı be. Oğlum kaç kişi var lan? Glock bu tabanca var ya, su tabancası arkadaşlar. Bununla da yani adam vurulmuyor.
Bomba bir oynuyor. Hadi. Şunu alsam ben. Uf. Adam içinizden geçti beyler. Long açıldı. Short bir kişi var. Tünel 1. Çok güzelsin. Bir kişi B kapı. Orta var. Çok keskin gözlüsün. Karacan. Çok sinsisin. Gösterme işte. Rahat oyna. Arkadaşlar kendimi çok da kasmak istemiyorum. Niye diyeceksiniz? Bir aydır oynamıyorum arkadaşlar. Ya bir aydır oynamıyorum abi. Bir ay oldu. Onun için çok kasmak istemiyorum. Telafi etmeye çalışacağız. Yani 50 pingle oynuyorum. Bazen gitmedi mi gitmiyor. O adam keleş mi düşürdü? Yok. Tamam, güzel. Uzun kalabalık. O ne lan öyle? Burada Galil var. Biri uzun. Yapma ya. Biraz daha seri alsam belki vurabilirdim onu da. Birden açılacak gibi. Şu an var ya, radar takibini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani inanın önceki gibi değilim. Bomba düştü. Bir orta gelebilir. Bir dakika 20 saniyemiz var.
Short kalabalık. Bazen kaçmak en iyisi arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Açılıyor mu lan? Arkadaşlar fark ediyorsunuz değil mi kasmayı? Tararken falan. Yani pingimin olduğunu fark ediyorsunuzdur umarım. Yani ona göre değerlendirin. Hani bir aydır da oynamıyoruz. Biraz şans, biraz tecrübe derken ortaya karışık şeyler çıkabiliyor. Nice. Bomba da patladı. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kalabalık serverlarda oynamak insanı gerçekten yoruyor arkadaşlar. Kolay değil. Bunu belirteyim gerçekten. Hani 10'a 10 oynamak var. 15-15 oynamak var. Bayağı bir farklı. T-Base geliyor. Long bayağı bir saldı kendini. T-Base gelecek lan. Adamdaki rahatlığı gördün mü? <laughs> O bombayı almamız lazım. Bomba düştü. Belki sağa geçti. Yok. Tünel 1. Şurada biraz sekur yapmam lazım. Tamam.
Yapma ya. Abi nasıl tahmin edemem ya. Şu ortaya bir bakayım, belki düşürebilirim. AWP. Tek atamasak da düşürdük. O da iyi. Tünel daha açılmayacak. Şöyle gene bir ortaya bakalım. Aslında üstüne bassam iyi olurdu da. Bak long bakan yok abi. Long bakan yok. Short açıldı. Adam tek başına bombada. Yapma ya. Geç kaldım ya. Ha şöyle çıkın. <laughs> Oturduğunuz yerden. Rahat rahat. Uzun gözükmüyor şu anlık. Ya bu kadar da kasmaz ama ha. Acayip kasıyor ya. Ne biçim oldu abi bu internet böyle?
O adam bir. Güzel. Nice. Bu arada kırmızı alandayız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Adminler izliyor. Şikayet eden oldu galiba. Uf, çok da baymaya gerek yok. T-Base'den dönebilirim. Bomba A oynuyor. Hem de şöyle dolaşmış oluruz. Sizlere de dolaştırmış olurum. Karacan. Alt 1. Niye gelmedi ki? 2 CT. Lan sen nereden çıktın kardeşim ya? Hesapta bu adam yoktu ya. Aldık mı? Aldık. 35'e 7 arkadaşlar frağımız. Bir 40 yapalım. Yapabilirsek. Server'da bu arada saatten dolayı mı bilmiyorum. Biraz azaldı gibi oldu. Gerçi Spece'de 3-5 admin oturdu. Niye oturdu onlar anlamadım. Bıçak skinim nasıl bu arada arkadaşlar? Orada kaç kişi var? Orta bir.
Ya senin var ya Karacan gibi ya. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar gene de fırağımız kötü sayılmaz. 36'ya 9 gayet iyi. Yani bir aydır oynamadığım halde gene de çok soğumamışım. Tabi internet 45-50 pingim var. Pingi de az bir ping değil biliyorsunuz. Bayağı bir kasıyor ya. Umarım onu da yakın bir zamanda çözeceğiz arkadaşlar. Bu sorunu gidereceğiz. Şimdi. Mübarek ya oturmuş oraya, çayıydı, kahvesiydi. İşte açmış dergiye, dergi okuyor. Çayı demlemiş. Sen ne yapıyorsun? Dur. Mermi mi bitti? O da tüneldeymiş. Arkadaşlar demek ki neymiş? Bu oyunun hani oynamanın, yani nasıl oynarsan oyna, temiz olsan da yani bu IP farkıyla bir alakası yok bunun. Hani baş IP'ler banlamıyor. Adam seni tanıyorsa banlamaz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Şöyle bir HG'leyelim. Wallbang deniyor birisi. Kapı orta duydu beni. Açılabilir ortadan. Lan! Mübarek. Kardeşim. Korkuluk gibi dikilme öyle oralara ya. Abi gerçekten korkuyorum ya. Çıkıyorsun. Adam oturmuş böyle bekliyor seni ya. Sinsi yılan. Ses aldım diyecektim. Ortaymış. Abi vurmayın vurmayın ya. Sal da 9 ölümüm olsun. <laughs> O adam CT'de. 15 alt. Neyse şöyle bakayım gene de ya. Nerede? Sağda herhalde.
Arkadaşlar lütfen yani bu videonun tamamını izleyen birçok insan olacak. Kardeşim şurada konuşuyorum ya. Bu sayılanmaz abi bak. Tamam 10 kere öldüm ama 41'e 10 ama bu sayılmaz. Konuşuyordum çünkü. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Orta. Abi ne alaka ya? Ya böyle ölürsün işte. Long açılacak gibi. Hadi kardeşim be. Lan bir kişi açılsın bari lan. Yemin mi ettiniz açılmamaya? Şu duvar üstünden alsam orta açılır mı? Hadi. Ya bak ya. İki düşürdük, bu adam çıktı gene. Neyse biz oyunumuza bakalım arkadaşlar. Adam bildiğin yani bilmiyorum, bot desem bot değil, hile desem hileye de benziyor. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz serverları yorum kısmına yazabilirsiniz. Vakit oldukça gelmeye çalışırım. Long açıldı. Kaç kişi var lan? 2 düştü. Orta 1. En son orta 1'di. Aynen ortada bekliyor adam. Açılır mı bilmiyorum. Ali Baba ekmek fırını değil mi arkadaşlar? Ya bıktım abi şu AWP'den ya. Gerçekten sıkıldım artık ya. Yaklaşık bir 5 dakika kaldı arkadaşlar. Aynen zaten aşağıda da yazdı. 5 dakikamız kaldı. Bence gayet iyi oynadık. Video süresi de güzel olacak. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hadi.
Ya yemin ediyorum pingten ya. Başka bir şey değil ya. Ama bu adam hile arkadaşlar. Bence hile o adam abi. Alt tünel bir. Bence o adam hile abi. Yeşilden çıkma. Bıçak yemek istemiyorum. Yani tahmin ettim burada bir yerde olduğunu. Neyse, bence güzel bir round oldu. Bu ping'e göre de umarım bunu da bir şekilde halledeceğiz.